Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video ile sizlerleyiz arkadaşlar. Bugün çok eğlenceli bir video ile sizlerleyiz. Bugün arkadaşlar gösteriye gidiyoruz. Mükemmel bir gösteriye gidiyoruz. Şimdi otobüse bineceğiz arkadaşlar. Evdeyiz. Ve şu an böyle tarzım var arkadaşlar. Gepi giyindim. Böyle altımda da pantolonum var. Şimdi otobüse bineceğiz arkadaşlar. O zaman otobüste görüşürüz. Arkadaşlar şimdi otobüse bindik. Otobüsten Üsküdar'a gideceğiz. Feribota bineceğiz arkadaşlar. Sonra da geleceğiz arkadaşlar. Gösteriye girmiş olacağız. Şimdi hızlı çekim yapacağım o zaman. Hızlı çekimde görüşürüz. Arkadaşlar şu an otobüsten indik. Üsküdar'dayız. Şimdi feribottan Eminönü'ne geçeceğiz arkadaşlar. Sonra gösteriye gideceğiz. Şimdi feribotta görüşürüz. Arkadaşlar şu an feribottayız. Birazdan feribot hareket edecek arkadaşlar. O zaman hareket ettiğinde görüşürüz. Arkadaşlar şimdi burada feribotta müzisyen yapılıyor arkadaşlar. Şimdi hemen onu göstereyim.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz.
Evet arkadaşlar Eminönü'ndeyiz. Şurada Galata Kulesi var. Şurada da Galata Köprüsü var arkadaşlar. O zaman başka bir yerde görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an Eminönü'nün yeni camisine geldik arkadaşlar. Şöyle tabelada da yazıyor. Birazdan Mısır Çarşısı'na gideceğiz. Şurada. O zaman Mısır Çarşısı'nda görüşürüz. Evet arkadaşlar Mısır Çarşısı'ndayız. Şöyle babam göstersin. O zaman başka bir yerde görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi bir mağazadayız. Burada bir sürü şeyler var. Böyle şeyler var arkadaşlar. Böyle buradan alabilirsiniz.
Kart geçiyor mu 50 lira?
Böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar hep bademler var. Çeşitli çeşitli bademler. Lokumlar.
Al bir tane.
Böyle arkadaşlar.
Al bir tane ye.
Evet şöyle.
Geçiyor.
Burada da var. Hem çeşitli hem güzel. Burada mükemmel baklavalar var. O zaman diğerinci yerde görüşürüz. Arkadaşlar şimdi diğer mağazadayız. Burada lokumlar var. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Jelibonlar var. Böyle. Böyle şeyler var.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Böyle arkadaşlar tatlılar. Tatlı. O zaman diğerinci yerde görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anda geldik. Burası böyle arkadaşlar. Sema gösterisine geldik. Şimdi gösteriye gireceğiz. Böyle şeyler var şöyle. Böyle şeyler var. Böyle, sonra burada böyle şeyler var. Bedevi, Mevlevi, Kadiri. Böyle şeyler var arkadaşlar. O zaman gösteride görüşürüz. Evet arkadaşlar, gösteriye geçmeden önce size bunları göstereceğim. Böyle. Evet şimdi bunu da göstereceğim arkadaşlar. Bu da O zaman gösteride görüşürüz. Arkadaşlar şu an sema gösterisine giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bekliyoruz. Gelecekler. Şimdi hem video çekeceğim sessizce. O zaman şimdi göstereceğim arkadaşlar. Gösterdiğimde de görüşürüz. Çok güzel arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu son çekim. Gösteri mükemmel. Siz de zaten gördünüz arkadaşlar. O zaman diğerinci videoda görüşürüz.